Sol ileri ver. Sol ileri gel. Yürü meleğe doğru. yetmişlerle yürü.
Görev almadık ya.
Hazır. Vur. altmış dörtten sağına doğru. Vur vur yana kadar at. Yana kadar at. Yürü. Direkt ileri doğru. Koş yetmiş sollu. Yürü yürü yürü. Uzat. Yürü. Hazır. Vur ileri. iki yetmiş vur. altmış da vur. Allah belanı versin okçu. Vur ileri doğru. Vur vur vur. Z'den staff gel. En sola gel. En sola gel. En soldan açı sağına vuracaksın. Staff ne nova var? Z'den tara. Bizim girişe doğru koşar mısın benimle gel. Toz bas. Direkt önüne sollu yetmiş hazır. Vur. altmış doğru ileri doğru. Sonra ilerle ilerle.
Evet.
Küçül devam et. Yan altmışlarla yürü öne doğru. Düş. Öne doğru sola doğru altmışlarla yürü. Yürü yürü durma yürü. altmış yürü sen. Yürü yürü uzat. Vur. Sonra ilerle tepeye doğru. Yürü yürü yetmişlerle yürü durma.
Dağıldım.
Hazır. Vur. Tam arkana dön yanlarla hazır.
Blok yap, blok yap, blok yap.
Vur. F R kırk beş at. Yakındaki price'da vuruyorum F R kırk beş sonrası.
Tutuyorum kendimi, hadi vurun.
Soldan gel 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 bana gel. W oyna soldan staff.
Tepeye
Ben de devam Z'den. Tara human power vur. Beni gör ama beni gör. Vura vura yürü.
arkana ırk geldi. Düz yürü.
En sağ altmışlarla ön dörde doğru aç gitme. Yan altmışlarla koş hazır. Vur yan altmış. yetmiş vur sonra sağına. F R kırk beşlerle koşsana.
Eller sil.
Şu meleğe doğru yürü. Meleğin arkasına F R kırk beş açacağız. Yürü yürü durma. Meşleri gördün. Direkt en sola döndüğün gibi F R devam et devam et. Yürü F R kırk beş soluna hazır. Vur. Vur altmışını. Sonra adım at F R otuz üç hazır.
Kafan T P yapacak.
Restore sil.
Kafan T P geç şeye gel.
Arkana doğru durma. Devam et. Bola doğru altmışlarla yürü uzat. Sağlı yürü hazır. Vur aga. yetmiş de vur. Sollu sollu vur. Vur vur sola doğru vur. Buna koydum yazısı ya. Vursana Zafer.
Yazısını sikeceğim şimdi. Az kaldı ya.
Bu yazıyı kapatamıyoruz mu ya? Aslında. Paşayı aldım. Hemen gel önüne Z'den staff. En, direkt altmışlarla. Koş koş koş. Yürü uzat sen hazır altmış. Bekliyorum. Gel bekle. Aç altmış hazır. Vur. yetmiş doğru sola doğru vur. Çite doğru vur. Ölecek hepsi. Çok iyiydi. Gel ben de V R oyna küçül. Ben de gel. Ben de gel.
Önümüz ırk geldi.
Önüne yetmiş vur vur altmış da vur. Uzatarak vur.
Aşağı doğru, aşağı doğru, aşağı doğru.
Uzatarak vur. Uzatarak vur. Yana kadar vur.
Oğlum bu ne?
Vur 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 vur. Ölecek vur. Bu ne oğlum? Geri gelin sonra. En sola koş ileri koş koş koş. Yürü en ileri. Kafana encir attım altmış kafana vur. Sonra sol ileri koş. Sol ileri koş yetmişlerle yürü ileri doğru hazır. Vur ileri. Yan da vur. Geri gel sonra. Geri gel.
Hadi.
on al on al. Çok iyi.
Sağa vur
Sil sil. Restore sil. Restore sil. Yürü yürü durma.
Bize geçiyorum.
Hazır. Taçta yetmiş. Vur. F R kırk beş at oraya doğru. F R kırk beş at. Z'den staff varyolar atarak çıksana bir geri. Açılma.
Kulede
Arkan mage geliyor. İleri geri gel arkana sollu hazır. Vur vur yetmiş de vur. Vur sollu vur sollu vur vur vur.
Ananı sikeyim öldü.
Yana kadar at. Yana kadar at. Vur.
Restore, restore.
Böyle. Alo S C.
Bekle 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 bekle. Önüne doğru bekle. Çık altmış uzat sollu hazır. Vur. Yan da vur ileri. Sonra ilerle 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 ilerle. Koş. Toz bas ilerle. Staff oyna. F R kırk beşlerle yürü. En sollu yürü. Çitin ilerisi gelecek zaten. Koş koş koş. Sen yürü durma yürü. Şunu staff at geç. İleri doğru yürü yürü yürü. altmışları uzat.
Ananı sikeyim.
Vur. yetmiş de vur.
Ananı sikeyim, çok büyük.
Encir'e gittim, Encir'e gittim.
Çok büyük. <laughs>
Niye seviyorum hocam?
yetmiş yok. Altı koş altmışlarla düş altına uzat. Yaklaş.
Ben öleceğim bana.
Vur ileri doğru. Kör attım ben. Siz vur vur. iki no vur ileri doğru. Gel, gel sonra. Yukarı çıkarsın. Yukarı çık, ben price taşıyacağım.
Ya var
Nerede var?
Gel ben de kafana yetmiş bolu doğru. Yürü yürü bolu doğru. Yürü sen yürü yürü. Kör attım ben. Yürü yetmişlerle hazır. Sağına vur. Oraya tek at. altmış da vur oraya. altmış da vur. Vur vur altmış da vur. Sonra kafana yetmiş vur. Kafana yetmiş vur. Yan vur kafana. yetmiş yan incir at. Sonra ben alıyorum size. Sağ alta doğru altmışlarla hazır. Vur. yetmiş de vur. Melekör sen vur. Meyşer ölecek. yetmiş at. Geri gel sonra.
Ya şu şeyi bir ayarlayamadılar kanka.
Hepsi
dört önde atarım size.
Bekliyorum. En sola çık yetmişlerle. Hazır. Çiftle sağına hazır. Vur yetmiş. iki yetmiş vur vur. Sağlı sağlı vur iki yetmiş. Vur iki yetmiş. Yanına geri gel. Geri gel. Geri gel. Z'den staff gel. Toplandığın yere dön. Hayta'ya vur. Cücüye de kal. otuz beş atsana bir cücüye. otuz beş at da sağlı bollu yürü ya. At otuz beş. Geri gel arkana yan atmış hazır. Vur ortaya. Vur yetmişine. altmış da vur. Vur vur vur. Aynen kanka.
Peki, Teşekkürler.
Aynen kanka.
Yap. Bizim bolu doğru çevir ekranları çiftle bolu doğru vuruyorsun yetmişlerle sollu hazır. Vur vur vur. Kafana altmış da vur vur. Sağlı sağlı vur. Nerede o? En sağlı sağlı vur. Nerede orospunun çocuğu mezara atan bana? Sağ alta düşsenize durma.
Geliyor kaç.
Koridora çıkacağız da mele gelmezse kör, gelirse de kör açacağım. Aşağı bolu koşun. Bolu koşun te, ya da bekle kör attım. Koş koridora doğru çık tepe yetmiş hazır. Vur. altmış doğru ileri doğru. Yana kadar atsana sola doğru. Yana kadar at. Bu benim elimi kıran kim ya? Gel Z'den sağa sol dip. Ön dörde uzat. Vurun aga vurun aga vurun aga. iki no over sağda bir doğru.
on gelir mi lan?
Vurun lan.
Kanka beş yüz parti
Çok iyisiniz oğlum.
Ananı sikeyim posta.
Kaçtım. Tarık sen alta dön. Tarık sen alta dön. Burak ikiyi çek. Tam Burak ölür. Kompani sen ikiyi al.
Anlatıyorum be abi.
Yaklaş.
Abla.
Dayna dayım. En sol altmış uzat. Vur. Ma yürü. Yan altmış. Vur. Sonra F R altmış uzat. Vur vur direkt vur. yetmiş de vur. yetmiş de vur. Direkt vur yetmiş ölecek o sen vur. Restoresi direkt vur.
Arkasındaki ırkı gördün.
Sonra geri gel. Yapacak bir şey yok. Onlar Nova'ya dur. Al şimdi. Bekle L R kırk beş önüne mele hazır. Vur L R kırk beş. Geri gel külle başla. Soldan açılma staff oyna altmış vuracağız. Açılma altmış vuracağız. Hazır. Vur altmış. yetmiş de vur. Hepsi ölecek yetmişe. Z'den staff sonra gel.
Evet koş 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 koş.
Ben de gelsene. Altına toz bas. Sağlı çık çiftle. Tepe altına gel hazır. Vur. Full vur. Düşmeden vur. Düşmeden vur. Sollu sollu çevir. Sollu sollu vur. Full vur. Full vur.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Vur her şeyimi vuruyorum.
Geri gel.
Adrian N P T.
Z vur Z vur Z vur Z vur içine geliyor.
Dikkat edin. Dikkat et dikkat et. Z'den dön şimdi staff'a. Eşeği ben alacağım. Z'den staff önden blokla.
Sağdan Jardani.
Ay, geri gel bir. Oğlum ben yeni ölüyorum. Geri gel. Sadece bana değiyor Nova. Elin önüne altmışlarla koş sola uzat. Vurma içeri. Yan da vur ileri doğru. Yan vurma. Koş koş koş. Yürü sen yürü. Sağdan sağdan gel. En sağ alttan düş. Direkt yürü yürü sola alta doğru. Yürü yürü en sola doğru yürü. En sola doğru yürü. Direkt yetmiş yürü sola hazır. Vur. Yan da vur. Ananı sikeyim vur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Ben gidiyorum.
altmış vur altmış vur. Ferek üçten sonra altmış.
Anasını
altmış vurdu Önün iki
Önüne doğru çık altmışlarla soluna hazır. Vur. yetmiş de vur dibe doğru. Yana kadar atsana. Yana kadar vur. Yana kadar vur. Eşi de biz varız ya kanka. Burkay yok. İşte kalı şimdi sol alttan düşeceğiz ağacın solundan. Sol tepeye atmış. Vur. yetmiş de vursana önüne doğru. Yana kadar at.
Ay ananı sikeyim senin yazıyı.
Z'den staff, Z'den staff. Bir geri gel. En soldan gel staff oyna.
Staff staff staff.
İç içe staff, iç içe staff. Açılma. Beni gel, benle gel, benle gel, benle gel. Gördüm. Bana geri gelsene. Fele, onların Felo tepesine doğru aynen. Yürü yürü toz bas koş. Önüne yetmiş hazır. Vur. İlerle sonra. Staff at geç. Önüne altmış vur. Yanla vur. F R kırk beş de at. Sonra ben de W öne gel içimde küçül kıpırdama.
Hey family, hey family.
Bekle ileri doğru koşacağız. Bekle. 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 Koş şimdi toz bas. Koş koş koş. Yürü orada da çiftleyeceğiz. Koş tepeye doğru. Koş. Çiftle. Direkt çık. Direkt çık. Direkt çık. yetmiş hazır. Vur sollu. Tek vur bir daha yürü. Bir daha yürü uzat. Vur ileri. Vur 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 vur. İleri doğru vur.
Orospu'cun P C donuyor. Vur.
Vur vur.
Staff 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 geri gel.
Sikiyim öldüm dur.
Staffla narkozu staff vur bırakma vur şuna narkozu staff
Lan ne vuracağım?
Çiftle var.
Okey çiftle sol dibe doğru çıkıyoruz tamam mı? Hazır bekle. Çık en sol dipten yürü önüne altmışını uzat vur. Tek at koş. Yürü önüne doğru yürü yürü sol dipten koş. Sol dipten koş yürü uzat. Sağlı vur. İçine vur. Her şeyine vur.
En sağa çevir lan meleğe doğru.
Lan vur lan sağa vursun oğlum.
Zaten nereye?
Ben de gelsene ben de gel ben de gel. Direkt çiftle boldaki cüceyi siktire. Sol bahçeye doğru koş. En sola yetmiş hazır vur önüne. iki yetmiş vur sağına doğru. Vur iki yetmiş. Sonra en sola doğru koş altmışlarla yürü. Devam et. Durma durma sen. Durma. Arkanda Z oyna şimdi açılma. İbo aldım kıpırdama yap bekle. Ray aldım. Ee, en sağdan çıkıyoruz bizim tona doğru bekle. Çık sağdan bizim tona doğru uzat. Soluna da yürü yürü altmışlarla uzat. Vur. yetmiş de vur.
Memleket.
Sağlı sağlı vur. Yana kadar at. Yana kadar at. Kaç kere kürü geliyor. Kaç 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 attırmıyorum. Kaç. Kaç.
Abo.
Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Adama saldırıyor. Mırrrr pitbull gibi. <laughs>